Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk Şen, nasılsınız? Bugün sizlere Twinmotion'da ambiyans menüsünden bahsetmek istiyorum. Bundan önceki iki dersimiz çok önemliydi. Bir tanesi kaplama ile ilgili iç mekanda nasıl gerçekçi ve kaliteli kaplama alırsınız. İkinci dersimizde ise, bundan önceki beşinci derste ise kaliteli görselleştirme sırları isimli bir video çektim arkadaşlar. Aslında o Twinmotion değil, genel anlamda hepsini ilgilendiriyor. Çünkü Twinmotion D beş, Enscape veya hangi render motorunu kullandığınız çok önemli değil. Çünkü orada yapacağınız nüanslar ve ipuçları çok çok önemli arkadaşlar. Bu anlattığım şeyler de aslında size kimse vermez arkadaşlar. Ee, bu konuda da iddiaya girebilirim. Ee, varsa da o videonun açıklamasına veya, e, bu videonun açıklamasına bunu yazabilirsiniz. Şimdi anlatacağımız kısım sağ taraftaki ambiyans menüsü. Ambiyans menüsü ne işe yarıyor arkadaşlar? Adı üzerinde yapmış olduğumuz çalışmaları belli bir kıvama getirdikten sonra üzerine ekleyeceğimiz ambiyans özellikleriyle daha güçlü hale getirebiliyoruz. Ambiyans özellikleri arkadaşlar Environment menüsü, kamera, render ve F X olarak, yani, e, efektler olarak dörde ayrılmış durumda ve bunların altında da farklı kısımlar var. Bunların hepsini teker teker göreceğiz arkadaşlar. Environment menüsü altında arkadaşlar günün saati var. Bu günün saatini değiştirerek etkiyi değiştirebilirsiniz. Burada bir ipucu var arkadaşlar. İpucu şu: H D R kullandığınızda bunlar ve location kısmı devre dışı kalıyor. Bakın location kısmında bir tane pusula çıkıyor ve güneşin yönünü değiştirebiliyorsunuz. Burada da güneşin saatini değiştirebiliyorsunuz. Fakat siz H D R eklediğinizde H D R içerisindeki güneşi aktif etmediğiniz sürece bu kısımları kullanamazsınız. H D R geldiği zaman da bu kısımlar kapalı hale geliyor. Sadece detay kısmındaki bu güneşin, e, intensity değeriyle ve şuradaki kısımlarla oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Soft güneş, keskin gelmeyen güneş ve H D R'ın soft ve kapalı hava olması ideal ve bizim için en önemli unsurlardan bir tanesi. Neden? Çünkü sert gelen güneş arkadaşlar obje üzerindeki kaplamaların ve detayların gözükmesini engeller. Bu ne demek arkadaşlar? Eğer doku üzerine çok fazla keskin bir ışık gelirse siz doku üzerindeki netliği göremezsiniz ve kaliteyi yansıtamazsınız. Alın size bir ipucu daha. Çünkü kaliteli görselleştirmenin temel öğelerinden bir tanesi de güneşi ve ışığı iyi kullanmak. Bununla da ilgili çok fazla test ve deneme yapmak arkadaşlar. Time of day kısmına geldiniz. Altta, e, hava durumu kısmı var. Bunu zaten sağa doğru çektiğinizde bakın yağmurlu havaya geliyor. Daha sonra güneşli havaya geliyor. Bir geçiş var burada. Bakın kapalıyor hava, tekrar açılıyor. Bu şekilde bunu kullanabilirsiniz. Islak hacimler için bunu kullanabilirsiniz. Eğer siz yağmur efektini istemiyorsanız, yani damla efekti istemiyorsanız buradaki kısımlardan bunlarla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bunların hepsi işte zemindeki kısımlar. Bakın gördüğünüz gibi bunlarla oynayarak, bunların büyüklüğünü ve küçüklüğüyle oynayarak bunları ayarlayabilirsiniz. Bakın yağmur damlaları gitti. Yerde ıslaklık var. Islaklığın büyüklüğünü ve küçüklüğünü ve büyük, bu şekilde yansımasını ayarlayabiliyorsunuz. Sis kısmı var. Bakın arka tarafa sis bırakıyorsunuz. Buradan kar öğesi var.
Twinmotion'un ana menüsü arkadaşlar çok basit. Bu sürükle bırak. Sağ tarafa artırırsın, sol tarafa azaltırsın. Bu şekilde hazırlanmışlar. Çok basit hazırlanmışlar. Yani Twinmotion menüsünde zorlanacak insan sayısı bence çok az arkadaşlar. Çok çok az. Bunları tekrar eski haline çekelim. Şu şekilde netleştirelim arkadaşlar. Bakın şurada e, ambient kısmı var. Ambient kısmı aslında karanlık bölgelerdeki, gölgelerdeki ışığı artırmakla ilgili. Örnek verelim. Bakın kürenin gölgesine bakın arkadaşlar. Ambient kısmını artırıyorum. Gördünüz mü? Ama bunu orantılı yapmanız gerekiyor. Her siz her çalışmada e, gölgeyi en sona açıp da gölgeyi açarsanız e, çok e, yapay bir görüntü oluşur. Çünkü e, gerçek hayatta ışığın düşmediği yerlerde doğal bir yayılım vardır. Doğal bir e, gölge ve güneş ışık yayılımı vardır arkadaşlar. Çünkü her taraf çok karanlık olmaz. Karanlığın olduğu bölge güneşin azaldığı bölgeden bu taraftan bu tarafa doğru giriş olur. Ve bu soft bir geçiş olur. Bu geçişi siz kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Demek istediğim aslında o. E, alt kısma geldik. Burada bakın location kısmında yine güneşin yönünü ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Güneşin yönü, eğer güneş kullanıyorsanız kameranın arkasından, kameranın sağından veya solundan bu taraftan gelmesi önemli arkadaşlar. Karşımızdan güneş gelmesi bizim için ideal değil. Fotoğraf çekerken nasıl merceğe güneşin gelmesini istemiyorsanız burada da aynı şekilde güneşin arkadan, sağdan, soldan bu şekilde çaprazdan gelmesi bizim için önemli unsurlardan bir tanesi. Fotoğrafçılık tekniğidir. Karşıya doğru fotoğraf çektiğinizde güneşi gölgeleyen bir engelin olması idealdir. Yani illa da hani güneşin karşıda olmaması diye bir şey yok ama yine oraya bir ağaç getirip güneşi oraya getirerek orada karşıdan gelen bir süzülmeyi, oradaki ışık etkisini alabilirsiniz. Bunların hepsi bir teknik, denemekle, denemeyle, yanılmayla olacak işler. Ee, dediğim gibi gerçekçi ve kaliteli görselleştirici oluşturmak için sürekli test ve deneme yapmanız gerekiyor. Bunu bir önceki derste üstüne basa basa anlatmıştık arkadaşlar. H D R kısmında bakın güneşi kullandığım için enable, yani şu an kapalı, enable diyorum. Açtım H D R'ı. Bakın gördüğünüz gibi H D R'ın intensity ışığını açarak karanlık bölgelerin daha fazla aydınlanmasını sağladım. Rotation'da güneşin yönünü değiştirdim. Burada H D R ekledikten sonra güneşin yönü artık buna göre geliyor arkadaşlar. Şimdi bakın burada bir şey var. Detay kısmında şuradaki kısımdan güneşi kaldırırsanız yukarıdaki güneş ayarlarında kullanabilirsiniz. Burada ipucu var arkadaşlar. Bu şu an güneşe bağlı çalışıyor. Siz bunu güneşten çıkartabilirsiniz. Fakat dikkatli olmanıza fayda var. İki tane gölge edinebilirsiniz. O yüzden güneşi çok az az vermeniz gerekiyor. Horizon kısmı arka taraftaki bizim üç yüz altmış derecelik bu eskiden Twinmotion'da çok fazla sık kullanılan e, şehir silüeti görüntümüz arkadaşlar. Şuradan da resimleri değiştirebiliyorsunuz. Bakın şurada bir dağ görüntüsü var. Dağ görüntüsü Starting Landscape kısmı da işaretli. Bunun gözünü kapatıyorum. Bakın arkada görünüyor bu. Şuna geldim. Ambiance kısmından bakın şuradaki kısımdan İstediğim görüntüyle bunu değiştirebiliyorum. Yapay görünür, kalitesiz görünür. Twinmotion'un ilk kullanım alanlarından bir tanesidir bu. O yüzden bunu çok fazla değiştirmemişler. Bu böyle duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok fazla H D R varsa çok fazla bunu kullanmaya gerek yok. Şu eğer arka tarafın kapanmasını istiyorsanız şu landscape kısmıyla kapatabilirsiniz arkadaşlar. Kapatma yöntemleri çok fazla. Onlardan bir tanesi de bu. Alttaki okyanus var. Okyanus kısmını enable dediğinizde bakın şu an yükselti çok fazla. Suyun içi, içerisindeyiz. Yükseltiyi azaltıyorum iyice. Bu şekilde, e, düşürebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle yapalım. Biraz daha yüz kırk yapalım. Burada da çeşitli öğeler var. yüz otuz, yüz on yapalım. doksan olsun. Evet, seksen yapalım. altmış, elli, on metre. Bakın şurada alt kısımda arkadaşlar örnekler var. Örneklerde istediğiniz şekillerde bu suyun etkisini değiştirebiliyorsunuz. Tabii suyun etkisi değiştikçe şuradan mesela şunu seçeyim. Render kısmında Lumen'i seçerek buradaki kalite ayarlarını da artırmanız gerekiyor arkadaşlar ki yansıma ve derinlik olarak buradaki ışığın yansıması Lumen Render motoruyla bir sıçrama ve dağılım yapsın. Bu dağılım esnasında siz kaliteyi bu şekilde görüyor olacaksınız arkadaşlar. Tekrar Environment menüsüne geldim. Buradaki kısımdan bakın şimdi bir beş metre hatta bir metre olsun. E, sıfır nokta beş yapıyorum. Bu şekilde kalsın arkadaşlar. Bu kısımdan mesela şuradan bir e, render çıktısı aldığımızda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şu şekilde yapalım. Export kısmından medya kısmına geldim. Artı simgesine bastım. Buradan bir tane fotoğraf aldım arkadaşlar. İmaj kısmından bunu dört K'ya çektim. Export kısmına geldim. İmaj kısmından bunu seçtim. Starting Export. Yeni klasör dördün altına bunu attım arkadaşlar. Ee, kaliteyi ayarlamamızın sebebi buradaki su kalitesini ve derinlik kalitesini görmek için arkadaşlar. Derinlik okyanus kalitesiyle ilgili, okyanus çeşidiyle ilgili arkadaşlar. Bunlar önemli. Eğer bunu kullanırsanız zaten yeterli sonuca ulaşabilirsiniz. Yeni klasör dörtte kaydetmiştim. Girelim şuradan. Bakalım aşağı doğru. Yapmış olduğumuz testler de burada. Evet, şuradan şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir sonuç aldık. Tabii H D R'ın kalitesi, H D R'ın kullanım alanı, bakış açısı önemli. Burada H D R kullandık mı? Bakalım bir. H D R kısmı, ambiyans kısmına gittim. Environment kısmında bakın şurada H D R kullanmışız. Ee, H D R'ın kalitesi de önemli. Yansıma kalitesi de çok önemli. Bunları değiştirerek daha farklı kalitede renderlar alabiliriz. Kamera, render, F X ve imaj kısmında da güzel özelliklerimiz var. Bunların hepsine teker teker detaylı bir şekilde değinmeye çalışıyorum. Her dersin içerisinde arkadaşlar güzel ipuçları da vermeye çalışıyorum. Çünkü önemli konular. Bunları yaparak gerek, e, fotoğraf karesinden animasyon alma, gerek fotoğraf kalitesini ne kadar fazla kal-, e, kaliteli hale getirebiliriz. Bunları sizlere göstererek Daha kaliteli içerikler hazırlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizin yapmanız gereken sağ alttaki abone ol butonuna basmak ve bize destek olmak. Abone olmanız, yorum yazmanız ve beğeni atmanız bizim için önemli. Ve faydalı görmüş olduğunuz dersleri de kendi arkadaş ortamlarınızda WhatsApp ve Instagram veya Facebook ortamlarınızda yayınlamanız bize bir destek olur arkadaşlar. Çok zamanınızı almaz. Birkaç saniyelik bir işlem. Herkese teşekkür ediyorum. Ee, diğer derste görüşmek üzere.